Merhabalar, ben Genzo Wakabayashi. NBA konferans finallerinde gecenin maçı Denver Nuggets Los Angeles Lakers arasında oynanacak. İlk maçta inanılmaz bir hücum festivali izledik. Makine düzeninde şut atan ve yıldızı Jokic önderliğinde Nuggets muazzam bir maç oynadı fakat Lakers buna rağmen son bir dakikaya kadar maçın içinde kalmayı başardı. Bugün yüksek orandan farklı bir bahis önereceğim sizlere. İlk maçın son çeyreğinde Lakers koçu Darvin Ham Jokic'in savunmasında strateji farklılığına gitti ve Sırp yıldızı birebir de Davis yerine Hachimura ile savundu. Davis yardım savunmasında daha etkili olurken bu maç bence bu şekilde başlayıp Jokic'i maç başından yıpratma yoluna gidecekler. İkinci çeyrek normalde 8 dakika kala giren Jokic bence bu sefer 6'ya da 5 dakika kala girecek oyuna ve Denver'ın yan parçaları bu maç etkisiz kalacaklar. Benim seçimim ikinci periyot Lakers galibiyeti olacak. Yüksek orandan güvenle oynayabilirsiniz. Herkese bol şanslar.